Merhaba arkadaşlar. Bugün Sünger Bob güncellemesinde yine sizinle beraberiz. Bugün günün ikinci videosu. Sünger Bob bunun ikinci videosu ve bugün sizinle ilk Sünger Bob kostümümüz Mr. Krabs Tick kostümünü alıyoruz. Evet, nihayet bugün alıyoruz o kostümü. İlk Sünger Bob kostümümüzü alıyoruz. Hemen şu mağazada. Ve güç yemekler fullendi bu arada. Haberiniz olsun. Hemen açalım hadi birlikte. Yeah, ve açıldı. Ne oldu? Arkadaşlar, ne oldu? Tick nerede? Tick. Ben hemen geliyorum. Minnak bir sorun oldu. Tamam. Tamam, işte bugün Bay Yengeç Tick kostümünü aldık. Sizinle Mr. Krabs Tick. Bay Yengeç Tick. Hemen star hediyelerimi açalım. Kim bilir, belki efsanevi gelir. Bir de karakter açıyormuş bu videoda. Yok ya, olmaz öyle şey. Destansı. Deli gibi star hediyesi açıyorum şu an. Bayağı bir star hediyesi geldi bu videoda. Charlie, Spray, hiper şarj star hediyesi ve Mortis. Kanlı bumerang hiper şarjı. Evet. Şimdi hemen Mr. Krabs Tick kostümümüz. Çok iyi bir kostüm. Hemen hemen rozetlere ekleyeyim şu kostümü. Çok iyi oldu. Evet. Bu Mr. Krabs Tick'le bir tur atalım sizce. Ne diyorsunuz? Hadi bir tur atalım. Hadi bir tur soygun oynayalım. Mr. Krabs Tick yeni yeni kostümümüzle. Hemen soygunla bir tur atıyoruz. Aynen küçüğümüzle. Şu para çuvalları. Biraz şarjım az yani. Ve bence yani çok kişi fullemiştir diye düşünüyorum güç yemeklerini. Oğlum, adamlar bot ya. Penny şeyini attı. Ben olsam yani ama baya kötü bir yere attı. Sprey. Rozet. Hemen ulti doldursak çok mutlu olacağım. Direkt Jessie'den ulti doldurur muyum? Hadi. Evet be.
Burada kasaya bir tik atacağım. Evet, bayağı hızlı geçiyor. Sanırım bu maçı bitireceğiz. Hemen spreyimizi aynı yere bir daha atalım. Bir daha koyalım. Evet, adamlar yenecek gibi ama biz yeneceğiz. Biz net yeneceğiz. Evet, yeniyoruz. Oho. 3 ne? Evet. Hemen yengeç paralarımız. Ve bayağı biraz yengeç param kaldı. Bunun için bayağı bir para. Hepsini Mr. Krabs Stick'e verdim. 300 falan var. Bir de şurada ben Frank Wayne'im. Şunu söyleyeyim. Ve bir de Frank'in rankını soruyorsanız 25. Nasıl yaptığımı sormayın. Tamam. Şimdi bir tur daha üçlü açma atalım bence. Hemen para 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 para. Mane mane mane. Mane mane. Tamam. Bir botum yani bayağı havalı bir var. Hemen atıyoruz. Kendime bomba gelmedi. Kendime bomba. Kendime bomba attım. Biraz korktu beni. Ama keskin. Açı. Şunları atayım. Önce. Şurada Poco Loco. Onu atalım derken yerleri etrafı para yaptık. Evet, öldük ve şu Poco, şu Brock alır diye düşünüyorum ben. Ha, ne diyorsun? Bence Brock Poco'yu alabilir. Teyplisi bir de var. Bir de teyplisi var. Hemen onu almaya geliyorum kardeşim. Poco'dan sana söylemiş miydim? Kulübede hemen ben Mr. Krabs tick aldım diye yazayım hemen. Tamam. Bugünlük video bu kadardı. Sizi her işten seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.